Arkadaşlar sizlerle birlikte buradayız böyle. Ve böyle yapmıştık. Böyle kaldık. Sesleri kısayım şöyle arkadaşlar. Ses çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle acaba şunu alacağız arkadaşlar. Allah şunu alalım. Hop sıçra. Wink. Bu neymiş? Bu ne be arkadaşlar? Ben içine mi giriyoruz? Bu ne? Allah, oyun dondu. Şuradan para çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şuna olduk. Bak bu. Arkadaşlar. Bak onun gerçek hali bak şurada. Koşamıyoruz da. Arkadaşlar çok yavaşız. Sıçraya sıçraya gidiyor şu an. Arkadaşlar şu an böyle gidiyoruz işte.
Bana bir tane böyle kutu bul. Arkadaşlar böyle kutu oldu.
Gördüğünüz gibi Rabbit'imiz sıfır. Bak burada da onun gerçek hali var işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi koskocaman. Bizimki bu. Bacaklarımız falan kırık böyle garip garip.
Adam benim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada silah için Robux istiyor. Tam 4 tane silah var. O yüzden 4 Robux.
Vega bizi Vega.
Tamam bekle. Bakıyor vereceğim.
Çok az Robux istiyor o yüzden.
Vega, Vega.
Hadi hadi hadi.
Baba açılsın.
Benim Vega.
Şuradan bir K'lık şeye bakalım arkadaşlar. Çok iyiymiş arkadaşlar bu bir K'lık şeyde. İlk önce şunu alalım. <laughs> Kapatalım mı açalım mı? Şöyle kapatalım ya.
Bu bir yaptım.
İçeri kimse girmesin. Açık kalırsa içeri birileri falan girer sonra bizi öldürürler vallahi. Hadi. Hadi yüksel. 62, 69 oldu. Şimdi şuradan şunu alalım. Bu ne be? Bunun için o kadar para mı verilir be?
Buna da mı bu kadar verilir ya? Çok veriyor. Hadi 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 hadi. Çok sıkıcı beklemek ya. Bir hızlı olsun da. Ben şöyle bir gezeyim etrafı arkadaşlar.
Masaya baktı.
Aha. <laughs> Kapatalım arkamızdan da birisi falan girmesin.
Evet, masa.
Birazdan dışarı çıkarız arkadaşlar. Savaşa. Biraz ölmeyelim bence. İnşallah ölmeyiz. Allah! Geçtik he. Ölmedik.
Ay, benim bu bitti.
Dindirin.
Başka tekrardan.
Heh, şuradan çok olmuş paramız arkadaşlar.
Güçlü kızım. Çocuğunu nereye?
Hemen şuradan hemen olalım.
Yok.
Allah o ne be? 3K mı? Ne alacağız 3K? 12K'lık şeyimiz zaten yok.
Dondurma koyma. Dondurma. Buraya düştü.
Yok.
Allah! Hop.
Hayır. Hayır.
Bizim yüzünden değil. Biz suyu açtı.
Arkadaşlar. Allah! Biz ne yapmışız? 3 tane almışız bundan yanlışlıkla. Bizim ölmemiz lazım. Reset. Öl. Arkadaşlar öldük. Aha. Arkadaşlar gerçek halimiz işte böyle bizim. Ama uzundu. Uzundu. Hop sıçra. Allah kafasını sıçradık. Ya. Oyun dondu. Şundan bir tane alalım mı? Hop bir tane aldık. Hemen şurada şöyle. Düş, sıçra, sıçra, sıçra. Bitti.
Oy bu neymiş? Arkadaşlar gittikçe yükseliyor. Huhu. Çok güzel. <laughs> Vallahi burada tekte gireriz vallahi yere. Aa, uçuyoruz. Uçtuk arkadaşlar.
Kapıyı mı bakmak istiyorsun?
Yuppi. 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 Aa! Arkadaşlar çakılıyoruz. Yuppi. Aa! Uy! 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 Uy!
Kafasını çekeceğim.
Kafayı çıkacağız.
Beni diyor ablam.
Vallahi bizim kafayı çıkmamız lazım. Allah sıçramadı. Hoppi. Hoppi. Allah olmadı. Allah çok yüksek sıçrıyoruz. Hoppi. Yahu. Hoppala. Oh çıktık çıktık. Hayır öleceğiz.
Güzel tabii.
Öldük.
Değil mi benim?
Allah bacağımız kırılacak. Hoppa. Ya bir çıkamadık be şuraya da. Hoppeli. Allah. Hoppa.
Şıkıldamış halde.
Allah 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 Allah. Ağaca çıktık arkadaşlar. Ağaçtan düşüyoruz.
Bak bak. Tamam.
Hoppa. Hoppa. Aha. Nay. Allah. Hoppa. Uçuyoruz. Allah. Nereye gidiyoruz? Oyun dondu. Hoppi. Hayır. Uçuyoruz. Allah. Çarptık şuraya. Hoppa. Çakılıyoruz.
Yokum.
15K olmuş. Hemen 16K oldu daha yeni. Hoppa.
Takvimiyordum. Çok arkadaşlar oldu biz.
Şuradaki şeyi alamıyor çünkü Robux istiyor arkadaşlar.
Burada çok yaptı.
Sıçra, yuppi.
Bunu da yiyor.
Aa!
Bak.
Dondurma yiyorlar. Ağladı.
Uçtuk.
Kozan mı diyeceğiz değil mi?
Aha.
Baba suyu, baba.
Pembe mi? Tamam. Ben de sarı isterim.
Aa, hadi çal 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 para para.
Allah'ım.
Sükut.
Sultan çeksen ne diyor?
O kadar kolay bitmez bu. Bunun daha çok işi var. Bu saygı bitene kadar bitmeyecek. Yuppi. Hoppala hoppala arkadaşlar. Allah! Dırış. Bacağımız kırıldı. İ, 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 i. Uya. Dırış. Dırış, dırış, dırış. Dın, dın. Ey.
Üstüne sürsene bak. Niye sürüyorsun? Orada oturmuş sanki ıslaklık var.
Allah! Birisi gelmiş. Kaç! Öleceğiz. Gel buraya. Seni öldürürüm valla. Ölmüşüz lan. Ne oldu bize? Arkadaşlar. Yere yapışmışız. Ay.
Buraya çok çay çeksene. Ses
Aha oldu arkadaşlar. Sıçra hoppala. Hoppili. Taş.
Hoppa, sana karnını vereyim mi aşkım? Sıkıldım.
Gel lan buraya.
Ver bakalım karnını.
Lan yere yapıştı.
Ama ağlıyor. Çocuk tableti çocuktan uzaklaşıyor. Radyasyon olur.
Ya, arkadaşlar uçtu. Sıçra.
Yusuf uzaklara gitti. Çocuk korkuyor. O tarafa gidiyor.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Bay bay arkadaşlar.